Sual cevap yapacağız. Biraz sesli olsun. Sen mümin misin?
Elhamdülillah şüphesiz müminim, inşallah müminim denilmez.
Bir de tane tane söyleyelim. Fazla hızlı olmasın. Ne zamandan beri müminsin?
Kalü bela günden beri Müslümanım.
Kalu belanın manası nedir?
Allahu Teala ruhlarımızı yarattığında onlara elestü bi rabbiküm, yani ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Bütün müminler ve kafirler hepsi bela evet sen bizim Rabbimizsin diye hep secde ettiler. Müminler İslam fıtratı kaldılar ancak kafirler ahitlerini bozdular.
İmanın başı nedir?
Kelime-i tevhid, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Allahu Teala'yı nasıl bilirsin?
Kemal sıfatlarıyla muttasıf, noksan sıfatlardan münezzehtir. Ne yerde ne gökte onun eşi benzeri yoktur. O semi ve basirdir.
Allahu Teala yeri ve göğü yaratmadan önce neyi yarattı?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurunu yarattı.
Peygamber Efendimiz e, kimin zürriyetindensin?
Babamız Hazreti Adem Aleyhisselam'ın zürriyetinden.
Kimin milletindensin?
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın milletindenim.
Kimin ümmetindensin?
Son Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Tamam. Biraz sesli olsun. Kimin ümmetindensin?
Son Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetindenim.
Peygamber Efendimiz nerede doğdu ve şimdi nerede bulunuyor?
Mekke'de doğdu. elli yaşında sonra Medine'ye hicret etti. Şimdi Medine'de Ravza-i
Biraz sesli sesli olsun ha, öyle olmaz. Peygamber Efendimizin kaç adı vardır?
Güzel isimleri çoktur fakat dördünü bilmek lazımdır. Bir, e, Muhammed.
Bunlar
Bunlar Muhammed, Mustafa, Ahmet, Mahmud'dur.
ma. Peygamber Efendimizin en çok kullanılan ismi.
E,
Yaklaş, biraz sesli konuş. En çok kullanılan isim.
ismi Muhammed, Muhammed Aleyhisselam, Muhammed Mustafa e, sallallahu aleyhi ve sellem.
Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam. Peygamber Efendimizin babasının adı nedir?
Abdullah'tır.
Şöyle biraz yakına gelirseniz. Annesinin adı nedir?
Amine'dir.
Süt annesinin adı nedir?
Halime Hatun'dur.
Ebesinin adı nedir?
Şifa Hatun'dur.
Dedesinin adı nedir?
Abdülmuttalip'tir.
Şöyle yakın ve sesli kızlar. Peygamber Efendimizin kaç e, kaç yaşındayken kendisine fiilen peygamberlik,
kırk yaşındayken kendisine fiilen peygamberlik geldi.
fiilen kaç sene peygamberlik yaptı?
yirmi üç sene peygamberlik yaptı.
Fani hayatı kaç yaşındayken sona erdi?
altmış üç yaşında sona erdi.
Peygamber Efendimizin kaç kızı vardır?
Dört kızı vardı. Bir Zeynep, iki Rukiye, üç Ümmü Gülsüm, dört Fatıma Hazretleridir.
Peygamber Efendimizin kaç oğlu doğdu?
Üç oğlu doğdu. Bir Kasım, iki Abdullah, diğer ismi Tayyip, üç İbrahim radıyallahu anhüne hazretleridir.
Ezvacı tahiratı, yani Peygamber Efendimizin mübarek hanımlarını sayar mısın? Şu tarafa gel. Tamam, yandı. Ezvacı tahiratı sayar mısın? Ezvacı tahirat. Ezvacı tahiratı.
Haz e, sayarım Hazreti Hazreti Hatice, Hazreti Sevda, Hazreti Ayşe, Hazreti Ümmü Seleme, e, Hazreti Zeynep binti Cahş, Hazreti Zeynep, Hazreti Ümmü Seleme, Hazreti Zeynep binti Cahş, Hazreti Cübeyre.
Evet. Sa- Yaklaş yaklaş bize. Say say.
Bir Hazreti Hatice, iki Hazreti
Şöyle yakına gelirseniz hem sesiniz net çıkar.
bir Hazreti Hatice, iki Hazreti Sevde, üç Hazreti Ayşe, dört Hazreti Hafsa, beş Hazreti Zeynep binti Huzeyme, altı Hazreti Ümmü Seleme, yedi Hazreti Zeynep binti Cahş, sekiz Hazreti Cüveyriye, dokuz Hazreti Ümmü Habibe, on Hazreti Safiye, on bir Hazreti Meymune, on iki Hazreti Maria radıyallahu anh'a validelerimizdir. Bunlardan Hazreti Hatice e, Peygamberimizin ilk zevcesidir. Efendimiz'den on beş yaş büyük olup yirmi beş sene beraber hayat, hayat sürmüştür.
Peygamber Efendimiz elli üç yaşından sonra çok evlenmesinin sebep ve hikmetlerinden bazılarını sayar mısın ama sesli?
Peygamberimizin kabilelerini İslamiyet'e yaymak, bazı bağlamak, bazılarını sefal, ayrıca bazılarını kadınlara ait hükümleri kadınlar vasıtasıyla İslam'a yaymaktır.
Bağlamak. Ayrıca kadınlara ait.
Bazılarını sefaletten korumak, bazılarını iffet ve namuslarından kurtarmak için onlarla evlenmiştir. Asıl hikmet ve gaye kadınlar vasıtasıyla İslam'a yaymaktır.
Peygamber Efendimizin en son vefat eden eşi kimdir?
Hazreti Ümmü Seleme radıyallahu anh Hazretleri.
Gelmiş ve gelecek insanların en yücesi kimdir?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamber Efendimizin en faziletli torunları kimlerdi?
Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh.
Bunlar kimin çocuklarıdır?
Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ın çocuk.
Mezhep nedir?
Kitap, sünnet ve icmayı ümmete uygulanan içtihattır.
İtikatta kimin mezhebindesin?
Kitap, sünnet ve icmayı olan ehl-i sünnet ve cemaat mezhebinden yani Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ıı,
Ehli sünnet ve hmm, ashab-ı kiram, bu tabiinin
ashab-ı kiram ve tabi olan cemaattir.
olmadı. İtikatta kimin mezhebindesin?
Ehli sünnet ve cemaat mezhebine, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiram ve tabiinin rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn mezhebine.
Amelde mezhep kaçtır?
Dörttür. Bir Hanefi İmam-ı Azam Numan bin Sabit'in mezhebidir. İki Şafi Muhammed bin İdris Eş-Şafi'nin mezhebidir. Üç Maliki Üç Maliki İmam Malik bin Enes'in mezhebidir.
Biraz sesli.
Dört Hanbeli İmam Ahmed bin Hanbeli'nin mezhebidir. Rahmetullahi aleyhim. Bu dört mezhep haktır ve doğrudur.
Amelde kimin mezhebindesin?
Muhammed bin İdris Eşşafi'nin İmam Muhammed bin İdris Eşşafi'nin mezhebi.
İmam Muhammed. İslam nedir?
İslam Allahu Teala'nın
İslam Allah Teala'nın emrettiklerini yapmak, nehyettiklerini terk etmek.
İman nedir?
Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiği akaid ve amellerin tamamını, tamamını dil ile ikrar, kalple tasdik etmektir.
Ümmet nedir?
Peygamberlere aleyhissalatü vesselam tabi olan cemaattir.
İmanın rükünleri kaçtır?
Altıdır. Bir, Allah'a inanmak. İki, meleklere inanmak. Üç, kitaplarına inanmak. Dört, e, dört e, peygamberlere inanmak. Beş, e, ahiret gününe inanmak. Altı, kadere hayır ve şerre, şerrin Allah-u Teala'nın olduğu ve yaratılmasıyla olduğuna inanmak.
Allah Allah Allahu Teala'nın takdiri ve yaratmasıyla olduğuna inan, olduğuna inanmak. Allah'a nasıl iman etti?
Allah Teala hay, alim, kadir, semi, basir, mütekellim, mütekellim, mürid, halıktır. Bu sekiz sıfat sıfat-ı sübutiyedir. Allah Teala'nın güzel isimleri, sıfatları ezeli ve ebedidir.
Sıfatları,
Allah Teala'nın güzel isimleri vardır. Allah Teala acizlikten, değişiklikten, suret ve şekillikten münezzehtir. Birdir, şeriki ortağı yoktur.
Meleklere nasıl iman ettin? Yaklaşıp sesli.
Melekler latif varlıklardır. Yemezler, içmezler, uyumazlar. Meleklerde erkeklik ve dişilik yoktur. Emrolundukları şeylerde Allahu Teala'ya isyan etmezler. Emrolunduklarını yaparlar.
Dört büyük melek hangileridir ve vazifeleri nelerdir?
Ceb Cebrail vahiy eminidir.
Sesli.
Mikail rızıkları vazifelidir.
Zerya.
İsrafil sura üfürmekle vazifelidir. Ölüm meleği Azrail ruhları kabzetmekle vazifelidir.
Kitaplarına nasıl iman ettin? Sesli.
Başı neydi?
Bu taraf. Tev, e, şey, Allahu Teala kelamı kadim.
Allah-u Teala kelamı kadimi Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla yeryüzündeki bütün peygamberlerin kalplerine indirmiştir. O kitapların kullarına dünya ve ahirete faydalı olanları emredip zararlı olanları yasaklamıştır.
Dört büyük kitap hangileridir ve hangi peygamberlere inmiştir?
Tevrat Musa Aleyhisselam'a, Zebur Davud Aleyhisselam'a, İncil İsa Aleyhisselam'a, Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine inmiştir.
Suhuf ne demektir? Kaç tanedir ve kimlere verilmiştir?
Cenab-ı Hakk'ın dört kitaptan başka Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla bazı peygamberlere gönderdiği sahifeler suhuf denilir iki yüz tanedir. Adem aleyhisselama on, Şit aleyhisselama elli, İdris aleyhisselama otuz, İbrahim aleyhisselama on suhuf verilmiştir.
Robar. Düzgün otur.
Peygamberlerine nasıl iman ettin?
Peygamberler Allah-u Teala'nın halifeleri olup masum, yeryüzünde Allah-u Teala'nın halifeleri olup masumdurlar.
Peygamberler yeryüzünde
Günah işlemezler, meleklerden üstündürler. Allah-u Teala'nın emirlerini, nehiylerini, hikmetlerini te, te, gizlemeyi tebliğ etmiştir.
gizlemeyip tebliğ etmiş.
Peygam tebliğ etmiştir. Peygamberlerin ilki Hazreti Adem, sonuncusu da Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerin sayısı kaçtır?
Yirmi beştir.
İsimlerini sayar mısın?
Sayarım. Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Eyüp, Şuayb, Musa, Harun, Davud, Süleyman, Yunus, İlyas, Elyasa, Zülkif, Zekeriya, Yahya, İsa ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu ala nebine ve aleyhim ecmaîn Hazretleridir.
Ahiret gününe nasıl iman ettin?
İnsan öldüğü zaman Münker ve Nekir adında iki melek gelir ve şu, şu soruları sorar.
Biraz sesli.
Rabbin kimdir, peygamberin kimdir, dinin nedir, kıblen neresidir? Eğer kişinin ruhu iman ile çıkmışsa Rabbim Allah-u Teala, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, dinim İslam, kıblem, kıblem Kabe-i Muazzam'dır diye cevap verir. Ve cennet bahçelerinden e, ve kabri kıyamete kadar cennet bahçesi olur.
Ve kabri kıyamete kadar
Eğer kafir veya münafık ise cevap veremez, ka, ebediyen kabri kıyamete kadar ateş çukuru olur.
kabri kıyamete kadar
Bütün mahlukat öldükten sonra e, Allah-u Teala onları kıyamet gününde tekrar diriltir ve hep birlikte mahşerde toplar.
bütün mahluk Allahu Teala onları
E, mü, sonra müminler amel defterinde müminler sağ tarafa, münafıklar sol tarafa verilir.
sonra amel defterleri kafirler ve münafıklara,
Kafirler ve münafıklar sol tarafa verilir. Günah sonra, sonra bütün insan ve cinlerin amelleri tartılır.
sonra bütün insanlar ve cinler
Sevabı ağır gelenler cennete girer ve cennet nimetleri içinde kalır. E, günaha ağır gelenler ise e, ce, ebediyen cehenneme girer.
ebediyen cehenneme girer.
E, kafir değilse günahların cezasını çektikten sonra ce, cennete girer.
Kafir değilsin.
Cennete giren kimse bir daha oradan çıkamaz çünkü e, cen, dünya fani, ahiret bakidir.
Cennete girer. Dünya fani. Cennet ve cehennem tabi.
Ebedidir.
Uzun olduğu için tolerans gösterdim ha. Kadere hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna nasıl iman ettin?
Bütün insanlar sözleri, işleri, iyilikleri, kötülükleri, imanı, küfrü ve kainattaki her şey Allah Teala'nın ilmi, iradesi, kazası, kaderi, icadı, yoktan var etmesi, yaratması, levh-i mahfuza yazması iledir. Bunlardan hayır olanlar Allah Teala'nın rızası ve sevgisiyledir. Şer olanlar ise Allah Teala'nın Allah Teala'nın rızası, Allah Teala'nın asla rızası ve sevgisi yoktur. Kullarına irade, irade-i cüz'iyeleriyle yaptığı ihtiyarı fiilleri, amelleri, işleri vardır. Onlar sebebiyle sevap kazanırken onlardan dolayı azap görürler.
İslam'ın şartı kaçtır?
Beştir. Bir şey, kelime şehadet getirmek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ee, Allah'tan başka ilah olmadığını ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna şehadet ederim. İki, Ramazan ayının oruç, beş vakit namaz kılmak.
Beş vakit.
İki, üç, Ramazan ayının oruçlarını tutmak. Dört, zekat ve nisap, nisap miktarı kadar zekat vermek.
Nisap.
Beş,
Nisap miktarı malı olan kimse zekat verir.
zekat vermek. Beş, hacca gitmek.
Gücü, gücü yeter.
Gücü yeten kimse hacca gitmek.
Farz nedir?
Allah Teala kullarına kati delil ile emrettiği şeydir. Farzı inkar eden kafir olur, terk eden ise azap görür.
Haram nedir?
Haram, e, Allah Teala'nın e, kullarına e, kat'i delil olarak yasakladığı şeydir.
Kat'i olarak.
Haramı helal sayan kafir olur, kafir olur, işleyen ise azap görür.
Farz kaç kısımdır?
Farz iki kısımdır. Bir farz-ı ayn, iki farz-ı kifaye. Farz-ı ayn başkasının işlemesiyle müminden düşmeyen farzdır. Gusül, abdest, beş vakit namaz gibi. Farz-ı kifaye başkasının işlemesiyle müminden düşen farzdır. Hastayı ziyaret etmek, cenaze namazı kılmak.
Sünnet nedir?
Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bazı vakitlerde yaptığı şeydir. E, sünneti e,
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emrettiği ve bazı vakitler, bazı vakitlerde yaptığı şeydir. İnkar eden kafir olmaz, terk eden ise kıyamet gününde şefaatten mahrum olur.
Nafile nedir?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emretmediği ve bazı vakit, emretmediği ve bazı vakitlerde yaptığı şeydir.
Yeni oku.
Na,
Nafile nedir? Peygamber gizli olarak.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gizli olarak işlediği ve emretmediği şeydir. Nafileyi terk eden cezalandırılmaz, işleyen ise sevap kazanır.
Müstehap nedir?
Müçtehitlerin ahiret için güzel gördükleri salih amellerdir.
İbadette taatla ihya etme bilhassa kıymet verdiğimiz gecelere ne denir?
Kandil geceleri denir.
Kaç kandil vardır?
Beş kandil vardır. Bir, bir mevlid kandili, iki regaib kandili, üç miraç kandili, dört berat kandili, beş Kadir gecesi.
Mevlid kandili nedir?
Peygamberimizin dünyaya geldiği gecedir.
Regaib kandili,
Hazreti Amine'nin Yüce Peygamberimizin hamile olduğunu anladığı gecedir.
Miraç kandili nedir?
Ee, Peygamberimizin ilahi saltanatı seyretmek üzere Allah'ın daveti ücretsiz bir mucize olarak göklere ve daha nice alemlere seyahat ettiği gecedir.
Peki. Berat kandili nedir?
Kur'an-ı Kerim Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına indirildiği, insanların bir senelik hayatı ve rızıklarının takdir edildiği, takdir edildiği, Müslümanların af ve lütuflarına nail olduğu gecedir.
Kadir gecesi nedir?
Kur'an-ı Kerim Levh-i Mahfuz'dan Peygamberimize indirilmeye başlandığı gecedir.
Şimdi Ruken altmış bir sual cevabı verdi. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Ruken çok başarılı bir öğrenci. Bunlar da hepsi başarılı. Ama bir kişi kazanır. Bir kişi birinci olur. Ödülü bir kişi kazanır. Dediğim gibi ödülü bir kişi alır. Ee, yine tabii Ruken Allah razı olsun.
Birinci oldu. Diğerleri de başarılı. Şimdi biraz sonra erkekleri de yarıştıracağız. Allah razı olsun. Bu uygulama güzel oldu. Ben e, kızlar siz de şöyle geçsenize şuraya. Şöyle geç hadi çabuk. Geç geç geç. Bir de e, bu bilgileri bazen mesela yorumlarda yazıyor. E, kendince yorum yapıyor. Biz ehl-i sünnet vel cemaat itikadında olan insanlarız. Bizim usulümüz budur. Ee, biz dört mezhepten başka mezhep tanımıyoruz. Hak mezhep dörttür. Hanifi, Şafii, Hanbeli, Maliki Hazretleridir. Ve bu dört mezhepten birini seçmek zorundasın. Ee, Peygamber Efendimizin zamanında mezhep yoktu diyenler, e, Peygamber Efendimiz zaten mezheplerin kaynağıydı. Yani e, birisi bir sual soracağı zaman, tartışma olduğu zaman direkt Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin yanına giderlerdi sahabe-i kiramlar. Sorarlardı ve Peygamber Efendimiz cevapladığında bütün sahabiler teslim oluyordu. Ve yirmi üç sene üç ay boyunca Peygamber Efendimizin tedrisatın, tedrisatında kalmış sahabe-i kiramlar o kadar ilim, irfan öğrenmişler ki, sen otur, o kadar ilim, irfan öğrenmişler ki, yani kısacası hepsi müçtehit makamındaydı. İtikatları temizdi. Çünkü bizzat Resulullah Efendimiz'den terbiye görmüşler. Tabi'in de bizzat sahabe-i kiramdan öğrenmiş. Yani haliyle İslam sınırları çoğaldıkça yani fitneler çoğaldı ve mezhep ihtiyacı duyuldu. Onun için buradan belirtmek istedik. İnşallah bir sohbetimizde bunu güzel bir şekilde anlatacağız. Allah razı olsun Ruken, neredesin? Bir de bazıları son olarak şunu söyleyeyim. Hoca hanım yok mu? Ee, burada bayan hoca olmadığı için arkadaşlar mecburi biz öğretiyoruz. İnşallah bunlar bu ilimleri tam manasıyla tahsis ettiklerinde bunlar hepsi hoca hanım adayları artık er, bir erkek değil de bayan hocalar ümmeti Muhammed'in evladını öğretecekler. Allah razı olsun tekrar.